Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar her zamanki gibi Kuru Buğra kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok bağırıyorum arkadaşlar. Çünkü öyle bir sinirliyim ki. Sizi yemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım videomuza geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok, çok sinirliyim.
Tüm keşfet ben de yakalandım.
Şu reklamı bir durdur. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni takip ediyorsanız yorumlara 1. Takip etmiyorsanız yorumlara 2. Takip edenleri arkadaşlar, takip edenler yorumlara yazsın, takip ediyorum yazsın. Takip etmeyenler takip etmiyorum yazsın. Ve arkadaşlar özellikle kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz benim canımdan daha önemlisiniz. Arkadaşlar size bir şey olmasını istemiyorum. Ben her zaman video atmıyorum çünkü. Arkadaşlar kusura bakmayın, okullar oluyor. Okullar olduğu için okuluma gidiyorum. Okuldan geldiğimde öğlen yemeğimi yiyip yine okula gidiyorum. 2 dersimiz kalıyor arkadaşlar. 2 dersimiz bittikten sonra okuldan çıkıyorum. Ödevlerimi yapıp size video atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben eskiden hiç video çekmezdim arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz yorumları 1. Sevmiyorsunuz yorumları 2. Ay ne diyorum? Arkadaşlar sakın yazmayın, sakın sakın. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Bu sizi ilgilenmiyor yani, bunu boş verin arkadaşlar siz. Ve arkadaşlar eğer abone değilseniz abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bildirimleri açtığınızda yani ben video attığımda size bildirim gelecek arkadaşlar. Reklamı durdurayım. Duramıyorum lan. Neyse ya, biraz daha sürdü. Ama arkadaşlar kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Ama konuşamıyorum çünkü bunun yüzünden bunu satacağım.
Neyse arkadaşlar, ben çok sinirli değilim ama yine de ben çok sinirlenmeye başlarım. Yani kaç tane uzimiz var? 6 tane. Arkadaşlar biliyorsunuz ki abim bana bütün uzilerimi sattırdı. Onun yüzünden uzim bile kalmadı. Uzilerimin hepsini, bir tane uzim kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Uzilerimin bir tane hepsini sattırdı. Bir tane kaldı. Bir tane. Ben bir tane uziyle ne yapayım? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Pırıl Buğra kanalı gitgide gelişiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar siz de büyüdüğünüz gibi sakın küçükler YouTuber'lık yapmasın. Yani bebekler. Arkadaşlar ben 7 yaşındayım. Ama çekmek üzereyim. Yapacak bir şey yok. YouTuber'lıkta para varmış. Ben de öyle duyduğum için YouTuber'lık yapıyorum. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım acıdı da çok hızlı konuştuğum için oldu. Neyse arkadaşlar, videomuzun bir sonuna gelmek bulunmaktayız. Arkadaşlar var bir 3 dakika daha çekiyorum. Şaka yaptım. Neyse videomuzu buraya kadar gelmiş bulunmaktayız. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bu arada kanalıma like, bildirimleri açın. Çok seviyorum arkadaşlar. Bir de Pro Buğra kanalına abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman yani ben video attığımda size bildirim gelecek. Siz de direkt videomuza hemen yorum atabileceksiniz. Neyse. Haydi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Videoyu kapatmayacağım. Size bir şey söyleyeceğim, öyle kapatacağım. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Çok seviyorum arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bay bay.